Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Otopsi Yardımcılığı bölümü ile ilgili konuşmak üzere yayınımıza bölüm başkanı öğretim görevlisi Gözde Masatçıoğlu'nu davet ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Selin Hanım.
Bugün bölümü sizden detaylıca dinlemek istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir sizden dinleyelim.
Tabii ki otopsi yardımcılığı programının amacı aslında otopsiye başlamadan önce, otopsi sırasında ve otopsi sonrasında gerekli olan tüm işlemleri gerçekleştirebilecek son derece kapsamlı bir bilgiye sahip ve yapılacak tüm işlemleri gerçekleştirecek, hiçbir detayı gözden kaçırmadan yapacak bu bilgi donanımına sahip olarak ön raporlama işlemleri de yapabilecek adli tıp uzmanıyla birlikte çalışmak üzere yardımcı bir personel yetiştirmeyi planlıyoruz.
Peki hocam, bu bölüm öğrencileri nasıl bir ders yapısı ve planıyla eğitim alacaklar?
Aslında ya otopsi yardımcılığı programı Selin Hanım sizin de bildiğiniz gibi 2 yıllık bir program ve 4 yarı yıldan oluşmakta. Kapsamlı bir eğitim planımız var. İlk dönemden başlayarak çok kapsamlı bir eğitim planımız var. Program müfredatında temel oluşturacak genel bir tıp eğitim bilgisi kazandıracak olan işte insan anatomisi, insan fizyolojisi, en temel derslerimizden adli tıp, otopsi, hastalıkların tanımlanmasında, tanı konulmasında ya da oluşum mekanizmalarının nedenlerini anladıkları patoloji dersi ya da mikroorganizmaların nasıl işlev sağladığı, hastalıkları nasıl yaptığıyla ilgili bir mikrobiyoloji derslerini bunları hem pratik hem de uygulamalı olarak görmekteler. İkinci dönemden itibaren de adli tıp, otopsi ve postmortem örnek alma, yani ölü üzerinden örnek alma gibi dersleri bulunuyor. Bunlar da hem uygulamalı hem de pratik olarak zaten en temel derslerimizi oluşturuyor. Bunların haricinde tabii ki çok geniş kapsamlı bir akademik kadromuz da bulunuyor. Onların da tabii ki bu alanla yaptıkları uygulamalarla birlikte işte olay yeri inceleme teknikleri dersimiz var. Olay yeri inceleme teknikleri aldıktan sonra bir bulgunun delile nasıl dönüşebileceğini, olay yerindeki her şeyin ne kadar önemli olduğunu, bunların nasıl analiz edilip nasıl sonuçlar doğurabileceğini öğrenebildikleri adli biyoloji gibi, adli genetik gibi, işte bir ölüm olayının Bir işte cinayet mi, bir zehirlenme sonucu mu olduğunu öğrenebilecekleri adli toksikoloji gibi ya da hocalarımızın kendi başlarından geçen vakaları da anlattıkları otopsi vakalarını inceleme gibi derslerimiz bulunmakta. Bizim bölümümüz sadece tabii ki tıp alanıyla ilgili değil, aynı zamanda biz adalete de hizmet eden bir bölümümüz. Bunun yanı sıra derslerimizde işte hukukun temelleri, sağlık hukuku gibi derslerimiz de bulunmakta. Bütün o şeydeki meslek yüksekokulu'nda bulunan derslerde işte servis derslerimiz ve seçmeli derslerimiz de var. Burada öğrenciler kendi ilgi alanlarına göre ya da kendilerini geliştirmek üzere seçtikleri dersler oluyor. İşte madde bağımlılığı gibi, ilk yardım dersleri gibi çok geniş kapsamlı ve çok kapsamlı bir ders planımız bulunmakta.
Evet, bu sayede de bölümün her alanında kendilerini geliştirebilecekleri dersler alıyorlar diyebiliriz. Peki hocam, uygulamanın çok önem kazandığı bir bölüm.
Kesinlikle.
Staj zorunlu mu? Sizler hangi akademisyenler olarak nasıl yönlendiriyorsunuz? Hangi alanlarda stajları tercih edebilirler?
Şöyle, kendileri tabii ki gönüllü stajlar da yapabiliyorlar ama Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu kapsamındaki programların çoğunda olduğu gibi bizim programımızda da ikinci sınıfın son dönemi, yani dördüncü yıl yarı yıllarında zorunlu bir stajları bulunmakta. Bunları da Adli Tıp Kurumu'nda veya hastanelerde kendileri gerçekleştirebiliyorlar zorunlu stajımızı.
Peki hocam, sektörün otopsi yardımcılığı bölümü mezun öğrencilerine ne kadar ihtiyacı var?
Şöyle, bu programdan mezun olan öğrenciler otopsi teknikeri veya eski adıyla da adli tıp teknikeri unvanı alarak mezun olmakta. Mezun olduklarında da sağlık personeli olarak kamu ve özel sektördeki Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde görev alabiliyorlar. Ya da üniversitelerin ana bilim dallarında ya da işte adli tıp enstitülerinde, Adalet Bakanlığı'na bağlı adli tıp kurumuna ve bunun bağlı olduğu grup başkanlıkları, şube müdürlükleri ve adliyelerde otopsi yardımcıları olarak görev alabilmekteler. Bahsettiğim gibi aslında çok geniş bir yelpazede görev alabiliyorlar. Bu alanda yetişmiş personele de ülkemizde oldukça çok ihtiyaç var. Son zamanlarda da bildiğiniz gibi açılan yeni hastanelerin sayısı artmakta ve Adli Tıp Kurumu'nun teşkilatı da genişlemekte. Bu bağlamda düşündüğümüz zaman otopsi yardımcılığı alanında görev alacak kişilere, personellere ihtiyaç gün geçtikçe de artmakta.
Kıymetli sağlık çalışanları diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki hocam, bu bölüm özelinde sormak istiyorum bu soruyu. Doğuş Üniversitesi'nde bu bölümü okumanın ayrıcalıkları nelerdir?
Şöyle, biraz önce biraz kapsamlı bir şekilde ders planımızdan da bahsettim. Bunları tabii ki çok deneyimli bir akademik kadroyla vermekteyiz. Bu aldıkları dersleri uygulama alanları sonuçta var. Yani sadece teoride kalmıyor, uygulayabiliyorlar. Bu sadece temel tıp almıyorlar. Aynı zamanda klinik tıp, adli tıptan aldıkları bilgi birikimlerini otopsi konusunda hem teorik hem de pratik olarak uygulama durumu söz konusu olabiliyor. Tabii ki bu akademik kadromuz sayesinde otopside karşılaşabilecekleri problemleri tanıma, bu problemleri çözebilme, postmortem örnek alma yetkinliği kazanabiliyorlar. Aynı zamanda zaten bu bölümün temel amacı, yani ölüm nedenini açıklamak. Bu bölüm mezunu olacak kişilerin ölüm nedeni belirleme konusunda neticeye ulaşma yeteneği sağlamaktayız. Tabii ki hepsinin en başında da mesleki ve etik sorumluluk bilinci taşımalarını sağlıyoruz.
Evet, bu tarz bölümler aslında hocam doğru eğitimle önem kazanan bölümler. Sizin gibi akademisyenlerle birebir temasta bu bölüm hakkında kendilerini geliştirmeleri de öğrencilerin en büyük ayrıcalıklarından diyebiliriz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun, naziksiniz.
Peki hocam, son olarak bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Şöyle, ben sadece biraz önce de bahsettiğim gibi yani akademik değerlerimizi, uygulama alanlarımızı, pratik ve uygulamada yapabileceklerimizi anlattım ama benim görüşüm üniversite eğitimi sadece mesleki bilgi ve beceri kazanımı yanı sıra, yani üniversite yaşamı boyunca öğrencilerimize biz bir farklı bakış açısı kazandırma, farkındalık yaratma, sosyal ve kültürel faaliyetleri içine de alan bir bütün olduğunu belirtmek isterim. Akademik kadromuzda ve zaten bizim donanımlı teknik bir altyapıya sahip olduğumuzu tekrar yinelemek isterim. Nitelikli ve uygulamalı bir eğitime büyük önem vermekteyiz ve bu doğrultuda öğrencilerimizi de biz geleceğe araştıran, yenilikçi, çözüm odaklı ve özgüvenli bireyler yetiştirmeyi planlıyoruz. Bu bağlamda da bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Bol katılımlı olsun diyelim hocam. Sizler gibi akademisyenlerden eğitim alıyor olmak büyük ayrıcalık olacak onlar için. Şimdiden biz de tercihlerinde başarılar dileyelim hocalara, öğrencilere ve sizlere de katıldığınız için teşekkür edelim.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle bir fırsatı sunduğunuz için ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Otopsi Yardımcılığı bölümü hakkında bölüm başkanı öğretim görevlisi Gözde Masatçıoğlu'ndan bilgi aldık. Üniversitenin bu bölüm özelindeki ayrıcalıklarını konuştuk. Yeni bölümde görüşünceye dek hoşçakalın.